Arkadaşlar merhaba. Çıkmış Sorular serisinin yeni videosu köklü sayılar. Hepinize iyi seyirler. Birinci soruyla başlayalım. 6 bölü kök 3 eksi 2 bölü kök 3 artı 1 işleminin sonucu nedir diye sormuş. Öncelikle şurayı sadece kök 3 ile genişletmek istiyorum. Şurayı ise kök 3 eksi 1 ile. Hani burayı kök 3 artı 1, burayı kök 3 ile genişletsek bir işe yaramayacaktı. Çünkü paydadaki köklü ifadeler gitmeyecekti arkadaşlar. Pekala. İşlemi şuraya çektim. 6 kök 3 bölü kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3 eksi üst taraf 2 kök 3 artı 2 değil eksi 2, özür dilerim, eksi 2 bölü alt taraf ne olacak? Kök 3'ün karesi 3, 1'in karesi 1 çıkar 2 değil mi? 6 kök 3'ü 3'e bölersek şu 3 ile 6 sadeleşsin, 2 kök 3 kalsın burada. 2 kök 3 şuradaki ikiler de giderse arkadaşlar burada 1 kalacaktır. Eksi kök 3 artı 1 diyebiliriz. 2 kök 3'ten kök 3'ü çıkar kök 3 ve elimize sadece ne kaldı? 1 kök 3 artı 1 benim cevabımdır. Doğru cevap D seçeneğinde verilmiştir. İkinci soruya devam ediyoruz. Olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur demiş. Öncelikle hemen şu hareketi yapıyorsunuz. 3'ün, 4'ün ve 5'in ortak katı nedir? 60 mı? Hepsinin 60. kuvvetini alıyorsunuz arkadaşlar. Küp kök 4'ün 60. kuvveti ne olacaktır? 60'ı 3'e böl 4 üzeri 20. 4 üzeri 20 de nedir? 2 üzeri 40'tır. Şuraya bakıyoruz. 4. dereceden kök içerisinde 8'in 60. kuvvetini alırsam 60 bölü 4 15. 8 üzeri 15. 2'nin küpünün 15. kuvveti 2 üzeri 45 yapacaktır. 5. dereceden kök içerisinde 16'nın ise 60. kuvvetini aldığım zaman 60'ı 5'e böl 12, 16'nın 12. kuvveti yani 2 üzeri 4'ün 12. kuvveti 4 kere 12 2 üzeri 48 yapacaktır. Dolayısıyla hangisiymiş arkadaşlar? Bakın x en küçüğü, ortanca y, en büyük ise z'ymiş. Bunların kuvvetlerine bakacak olursak x, y, z doğru sıralamadır ve cevap A'dır. Üçüncü sorudayız. Kök 2 x'ten x de kök 3'ten küçükmüş. X aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Hemen bu ifadenin karesini alıyorsunuz. 2 küçüktür x kare, bu da küçüktür 3. Şimdi aşağıdaki şıkların tek tek karesini alacağım ve hangi şık 2 ile 3 arasındaysa onu işaretleyeceğim. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4'tür ve 1'den küçüktür. Gitti. 3 bölü 2'nin karesi 9 bölü 4'tür ve aradığımız cevap zaten Bursa seçeneği ki diğerlerine de bakalım ki emin olalım.
4 bölü 3'ün karesi 16 bölü 9. 16 bölü 9 1 ile 2 pardon aynen 1 ile 2 arasında bir sayıdır. Bu da gitti. 7 bölü 4'ün karesini aldığımızda 49 bölü 16 3'ten büyüktür. Bu da gitti. 6 bölü 5'in karesi ise 36 bölü 25'tir. 1 ile 2 arasında bir sayı olduğu için bu da gitti. Zaten ne demiştik? Doğru cevap B seçeneğidir demiştik. Bir diğer soru. A'yı kök 12 eksi 8, kök 8, B'yi de kök 27 artı kök 18 diye vermiş. Öncelikle A'yı şuraya bir çekelim bakalım. O kök 12 nedir arkadaşlar? 2 kök 3 eksi kök 8 nedir? O da 2 kök 2 değil mi? B'ye bakıyoruz. Kök 27 3 kök 3 artı kök 18 ise 3 kök 2'dir. Gelin A'yı yukarıda 2 parantezinde yazalım. 2 parantezinde kök 3 eksi kök 2. B'yi de aşağıda 3 parantezinde yazalım ve kök 3 artı kök 2 olduğunu görelim. Bu iki sayının çarpımını istemiş bizden. A çarpı B eşittir. Bir kere 2 çarpı 3 kesinlikle var. Kök 3 eksi 2 ve kök 3 artı 2 ifadeleri de birbirlerinin eşlenikleri oldukları için kök 3'ün karesi eksi kök 2'nin karesinden 1 gelecektir. Demek ki A çarpı B 2 çarpı 3 çarpı 1'den doğru cevap 6'dır diyebiliriz arkadaşlar. Bir diğer sorumuz. Bakın arkadaşlar, öncelikle şu parantezin içerisindeki köklü ifadeyi yapmaya çalışalım. Yani 1 bölü x eksi 1 bölü x kare var ya. İşte şurayı x ile genişletelim. Ne olur? X eksi 1 bölü x kare gelecektir. Şimdi bir de karekök ifadesi var değil mi? Şu sadece x kareyi dışarı 1 bölü x diye çıkarabilirim ki x çarpı 1 bölü x'te bunlar birbirlerini götüreceklerdir. Şuradaki x gitti. Ve sadece kökün içerisinde ne kaldı arkadaşlar? Kök x eksi 1 eşittir neymiş? 1 bölü 2. Her iki tarafın karesini alırsak x eksi 1 eşittir 1 bölü 4 gelecektir. 1'i de yani eksi 1'i karşıya atarsam x eşittir 1 bölü 4 artı 1 yani 5 bölü 4 gelecektir. Doğru cevabımız B seçeneğinde verilmiştir. Devam ediyoruz. X'i 4. dereceden kök içerisinde 5 olarak vermiş ve şu ifadenin x kare eksi 2'nin eksi 1. kuvvetini almamızı istemiş. Öncelikle x buysa x kare nedir? Yani karesini aldığımızda kök 5 olmaz mı arkadaşlar? X kare kök 5'miş. Demek ki şurada yerine yazalım o halde. Kök 5 eksi 2'nin eksi 1. kuvvetini almamızı istemiş. Gelin o zaman ters çevirelim. Bakın burası kök 5 eksi 2 oldu. Demiştik ki payda da köklü ifade bırakma. O zaman kök 5 artı 2 ile yani eşleniğiyle genişletirim ben bunu. Üst taraf ne olur? Kök 5 artı 2. Peki alt taraf ne olacaktır? Kök 5'in karesi eksi 2'nin karesinden 1 gelecektir. Demek ki doğru cevabımız neymiş? Kök 5 artı 2. Bu da Denizli seçeneğinde 2 artı kök 5 olarak verilmiş.
Bir diğer sorudayız. X bir reel sayı olmak üzere kök 7 artı kök 3'ün x'inci kuvveti 4 ise kök 7 eksi kök 3'ün x'inci kuvveti nedir diye sormuş. Bir önceki videomuzda, yani üslü sayılar videosunda çözmüştük bu soruyu da arkadaşlar. Şöyle diyelim. Bize kök 7 artı <clears throat> kök 3'ün x'inci kuvvetini vermişti. Ben bunu bana sorduğuyla çarpmak istiyorum. Bakın kök 7 eksi kök 3 ile, yani eşleniğiyle çarpmak istiyorum. Peki diğer tarafı da o halde bununla çarpmamız gerekecek değil mi? 4 çarpı kök 7 eksi kök 3'ün x'inci kuvveti. Pekala. Şu içleri birbirlerinin eşlenikleri değil mi arkadaşlar? Şu ifade ve şu ifade birbirinin eşleniği. Dolayısıyla kök 7 eksi kök 7'nin karesi eksi kök 3'ün karesinden 4 gelecektir. Bir de üstleri vardı bunun. 4 üzeri x eşittir. 4 çarpı kök 7 eksi kök 3'ün x'inci kuvveti. Şu bana sorduğu ifadeydi. Bu 4'ü karşıya bölüm olarak atarsak arkadaşlar burası 4 üzeri x eksi 1 gelecektir. Bana sorduğu ifade, yani doğru cevap Denizli'dir diyebiliriz. Bir diğer sorumuzdayız. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir uygulama yapalım. Yukarısı ne? 1 artı kök a. Bu kalsın aynen. 1 artı kök a bölü alt tarafta bu 1'in karesidir. Bu da kök a'nın karesi olduğu için gelin iki kare farkı uygulayalım. Yani 1 eksi kök a çarpı 1 artı kök a yazalım. Eksi a bölü 1 eksi kök a da kalsın. Bu da neye eşitmiş? 5 bölü 3'e. Pekala. Burada sadeleşebilecek ifadeler var mı? Evet var. Şu iki ifade birbirinin aynısı. 1 bölü 1 eksi kök a eksi a bölü 1 eksi kök a kaldı elimizde. Bu da neye eşitmiş? 5 bölü 3'e. Şimdi bunların paydaları eşit oldu. Dolayısıyla artık pay kısımlarını çıkarabilirim. 1 eksi a bölü 1 eksi kök a eşittir 5 bölü 3'müş. Şimdi aynı ifade bakın burada geldi bu sefer. Bu 1'in karesi eksi bu da kök a'nın karesi olduğu için iki kare farkı uygularız. 1 eksi kök a çarpı 1 artı kök a bölü 1 eksi kök a eşittir neymiş? 5 bölü 3. Aynı olan ifadeler var mı? Yine var. Şunlar birbirini götürdü. Şu artı 1'i de karşıya yollarsak bakın buraya yazıyorum. Kök a eşittir 5 bölü 3 eksi 1'den 2 bölü 3 gelecektir. Eğer a'nın karekökü 2 bölü 3 ise her iki tarafın karesini aldığın zaman a ne gelecektir arkadaşlar? 4 bölü 9. Yani cevabımız E seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Kök x eksi kök y'yi bana x artı y eksi 1'in karekökü olarak vermiş ve x çarpı y'yi sormuş. Hemen soruyu şuraya çektim. Her iki tarafın karesini alıyoruz arkadaşlar. Kök x'in karesi x eksi 2 çarpı 1. çarpı 2.'yi aynı kök içerisinde x çarpı y olarak yazdım. Artı kök y'nin karesi y eşittir. Bu tarafın karesini aldığımızda zaten kareköklü ifadeler birbirini götürecek. X artı y eksi 1 mi kaldı? Şimdi şurayı bir düzenleyelim. Bakın burada ne var? Bir x var.
Bir de artı y var. Bu tarafta da mı var aynısı? O halde bunlar birbirini götürecekler arkadaşlar. Geriye ne kaldı? Eksi 2 çarpı x çarpı x çarpı y'nin karekökü eşittir eksi 1. Şu eksi 1'leri de götürelim. Ne oldu artık? 2 çarpı kök içerisinde x çarpı y eşittir 1. Şu 2'yi de karşıya bölüm olarak gönder. X çarpı y'nin karekökü eşittir 1 bölü 2'ymiş. Her iki tarafın karesini alırsak x çarpı y eşittir 1 bölü 4. Bu da bana sorduğudur deriz. Doğru cevap Bursa. Devam ediyoruz. X reel sayısı için kök x artı 2'ni bölü kök x eksi 2'nin karekökü eşittir kök x artı 2 demiş. Ben bu soruyu şöyle çözdüm. Daha kısasını hani önerebilirseniz sizin çözdüğünüz gibi de çözeriz arkadaşlar. Kök x artı 2'nin karekökü bölü yine kök içerisinde kök x eksi 2, yani şu kökün tamamını paya ve paydaya dağıttım. Burada ne var? Kök x artı 2 var. Şimdi şurası a ise şurası kök a değil midir? Ben bunları şu şekilde sadeleştirebilirim ve bunu gördüğüm yere de artık şunu yazabilirim. Kök x artı 2'nin karekökü yazabilirim. Yani elimizde hangi ifade kalmış oldu? Kök içerisinde kök x eksi 2 eşittir kök içerisinde kök x artı 2 kalmış oldu. Şimdi şu paydadaki ifadeyi karşıya çarpım olarak gönderirsem 1 eşittir tek kök içerisinde kök x eksi 2 ile de kök x artı 2 birbirlerinin eşlenikleri oldukları için elimize sadece x eksi 4 kalacaktır. Her iki tarafın karesini alırsak 1 eşittir x eksi 4 olacağından eksi 4'ü karşıya atıyorum ve doğru cevabı 5 olarak buluyorum. Arkadaşlar doğru cevap Ceyhan. 11. sorudayız arkadaşlar. 11. soruda bu şekilde bir ifade verilmiş. Bu sorunun çözümünü 3 şekilde 4 şekilde falan yaptım ama en hoşuma gideni şu oldu. Bakın buradaki kökün derecesine 3. Buradaki kökün derecesi ise 2. 2 ve 3'ün ortak katı ne arkadaşlar? 6. 6. dereceden kuvvetini alıyorum ben. Ama şunu unutmamak kaydıyla bulduğumuz cevabın da 6. dereceden kökünü alacağız daha sonra. Pekala. Şuradaki 6'yı 3'e bölersek 2 olur. Yani 2 çarpı kök 54'ün karesi diyeceğiz artık 6 bölü 3'ten kaynaklı. Bölü, bakın burada 6 bölü 2 var. Dolayısıyla 2'nin küpü diyeceğim ben burada da. Pekala devam edelim. Şimdi burası ne olur? 2'nin karesi 4 çarpı kök 54'ün karesi 54 bölü. Böylelikle köklü ifadelerle uğraşmamak zorunda kaldım. Alt tarafta ne var? 2'nin küpü. Pekala şimdi ben şu 4'ü buradan silersem şurası 8'i 4'e böldüğümde 2 kalacaktır. 54'ü de 2'ye böldüğüm zaman 27 olacaktır. Şimdi arkadaşlar ben bunu nasıl buldum bu sonucu? Sorunun 6. dereceden kuvvetini alarak buldum. Şimdi cevap 27 olmayacak tabi. Bunun 6. dereceden kökü olacak. Bunu nasıl yazmam gerekiyor? 27 3'ün küpüydü. Bu da 1 bölü 6. kuvvet dersek 3'ün 1 bölü 2. kuvveti kalır şu ikisini çarparsak. 3'ün 1 bölü 2. kuvveti de bana kök 3'ü verir. Bu yüzden cevap B'dir deriz. Devam ediyoruz. Kök 12'yi kök 27 artı 1 bölü kök 3'e bölmüş. Öncelikle şu kök 12 nedir arkadaşlar? 3 kök 2 mi? 3 kök 2'yi hatta ve hatta hiç yazmayalım bunu. Kök 12 olarak kalsın. Böyle devam edelim. Bölü. Burada şurayı bileşik kesire çevirecek olursak kök 27 ile kök 3'ün çarpımı 27 kere 3'ten kök 81. Bu da 9'a eşittir. Dolayısıyla 9 artı 1 10 bölü kök 3 diyelim. Bunu da ters çevirip çarptığımızda kök 36 bölü 10 gelecektir. Kök 36 neydi arkadaşlar? 6 bölü 10. 2'ye böl 3, 2'ye böl 5. Doğru cevap 3 bölü 5'tir diyebiliriz. Yani B seçeneğinde verilmiştir. 13. soru. A, B, C'yi vermiş bize. Bu sıralamalardan hangisi doğrudur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bu soruda hani direkt karesini almak gibi bir yönteme ben de gittim ama karesini aldığımızda işte güzel şeyler gelmiyor pek. Aslında güzel şeyler geliyor ama şu C şıkkında bir sıkıntı oluşuyor. Daha güzel bir çözüm yolu buldum. Şimdi bunu şöyle yapalım. Bu kök 2 zaten artı şu kök 45 aslında nedir arkadaşlar? 3 kök 5 mi? Bunu bu şekilde yazmayı tercih ettim. Şurası kök 5 artı 3 kök 2. Peki şurası nedir? 2 kök 2 artı kök 20 neydi arkadaşlar? 2 kök 5 miydi? Şimdi gelin burada aynı ifadeleri bir tarafa, farklı ifadeleri bir tarafa toplamaya gayret gösterelim. Bakın burada bir kök 2 var ve burada bir kök 5 var. Geriye ne kaldı? 2 tane kök 5. Onları da kök 5 artı kök 5 biçimde yazıyorum. Burada yine kök 2 ve kök 5'i yan yana yazarsam farklı olanlar birbirinden kök 5'i kullandım. Bir tane de kök 2 kullandım. 2 tane kök 2 kalmıştı. O da burada. Peki 2 kök 2'yi de şu şekilde kök 2'sini çaldım. Buraya yazdım. Buradaki 2 kök 5'ten de kök 5'i çaldım. Buraya yazdım. Geriye kök 2 ile kök 5'in toplamı kaldı. Gördüğünüz gibi şuradaki ifadelerin hepsi bakın birbiriyle aynı zaten. Şimdi eklediklerimden hangileri büyükse bunlar da büyüktür diyebiliriz. Bakın burada 2 tane kök 5 var. Burada bir tane kök 2, bir tane kök 5. Burada 2 tane kök 2 var. Demek ki A en büyükmüş. C ortancaymış ve B de en küçükmüş deriz. Yani sıralama tersten ACB şeklinde olacak. Bu da Denizli şıkkında verilmiştir. Geçelim 14. sorumuza. Şuradaki kök 8'in ben 2 kök 2 olduğunu biliyorum. Dolayısıyla 2 kök 2x yazacağım. Burada ne eksikmiş demek ki? 2 eksikmiş. Çarparsak 2 artı 4 bölü 2 kök 2x eşittir 6'ymış. Yukarısını bir toplayalım şimdi. 2 ile 4 topla 6. Alt tarafta ne var? 2 kök 2x var. Şu 6 ile şu 6'yı sadeleştirirsem karşımıza 1 gelecekti. Yani 1 bölü 2 kök 2x eşittir 1'miş arkadaşlar. Peki 1 bölü 2 neye eşit olur? Kök içerisinde 2x'e değil mi? Bu kök 2x'i karşıya çarpım olarak attım. Her iki tarafın karesini aldığım zaman 1 bölü 4'ün aslında 2x'e eşit olduğunu, 2'yi de karşıya bölüm olarak atarsam x'in 1 bölü 8 olduğunu görürüm. Doğru cevap Denizli seçeneğinde verilmiştir. Bir sonraki sorumuz. Kök 48'i 1 bölü kök 3 artı 1 bölü kök 27'ye bölmüş. Şu kök 27'nin 3 kök 3 olduğunu biliyorsan şurayı sadece 3 ile genişleterek soruya devam edebilirsin. Şimdi kök 48'i de açalım biz. Kök 48'i de 16 ile 3'ün çarpımı olduğu için 4 kök 3'tür. Bölü şurası 3 ile 1'i çarp 3, 1 ekle 4. 4 bölü alt taraf ne oldu? 3 kök 3 oldu arkadaşlar. Peki ben bunu ters çevirip çarpacağım değil mi? 4 kök 3 çarpı 3 kök 3 bölü 4 oldu. Biz de şu an sadece elimizde 4'ü 4'e böl 1. Kök 3 ile kök 3'ü çarp 3. 3 kere 3 de ne yapar? 9 yapar diyeceğiz. Doğru cevap D seçeneğinde verilmiştir. Son sorulara yaklaşıyoruz. 16. sorudayız. 32 bölü kök 8 eksi kök 2. Zaten şu kök 8 dediğimiz 2 kök 2'dir arkadaşlar. Bundan da kök 2'yi çıkardığım zaman elimde sadece kök 2 kalacaktır. Peki şimdi ne oldu soru? 3. dereceden kök içerisinde 32 bölü alt taraf nedir? Kök 2. Ben bunu şu şekilde yazabilirim. Bakın şu nedir? 2 üzeri 5. Alt taraftaki nedir? 2 üzeri 1 bölü 2 değil mi? Şimdi bunun nesini almış arkadaşlar? Küp kökünü mü almış? Peki biz de öyle yapalım o zaman. Şimdi devam ediyoruz. 5'ten 1 bölü 2'yi çıkaracaktık değil mi? 2'den 2 üzeri 5 eksi 1 bölü 2'nin şu küp kök neydi? 1 bölü 3. kuvveti mi? Peki bu da böyle kalsın. Şimdi devam edelim. 5'ten 1 bölü 2'yi çıkaracağız. 10 eksi 1'den 9 bölü 2 mi yaptı orası? 2 üzeri 9 bölü 2'nin 1 bölü 3. kuvveti. Gelin şu 1 bölü 3 ile de 9 bölü 2'yi çarparsak 3 ile 9 gidecektir. Geriye ne kalır? 2 üzeri 3 bölü 2. 2 üzeri 3 bölü 2 de kök 8'e eşittir. Yani bu da 2 kök 2'ye eşittir. Doğru cevap da B seçeneğinde verilmiştir deriz arkadaşlar. 17. soru. A'yı, B'yi, C'yi vermiş ve bunları sırala demiş. Hemen karelerini alalım arkadaşlar. 2017'nin YGS sorularının tamamını çözdüğüm bir videoda var ayrıca. Bunu da izleyerek daha fazla bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi A'yı kök 2 bölü 2 olarak vermiş. Al karesini ne gelir? 2 bölü 4'ten 1 bölü 2. Bunun karesini aldığım zaman ne gelecektir? 5 bölü 9 ve bunun karesini aldığım zaman da 7 bölü 16 gelecektir. Şimdi arkadaşlar 1 bölü 2 dediğimiz sayı tam yarım olan sayıdır. 0.5. 5 bölü 9 dediğimiz sayı da 5 sayısı 9'un yarısı olan 4.5'tan daha büyük bir sayı olduğu için arkadaşlar 0.5'ten biraz daha büyüktür. Peki C sayısına bakalım. 7 bölü 16. 16'nın yarısı 8'den küçük değil mi 7? Küçük. Dolayısıyla bu sayı 0.4 küsür bir sayıdır. Şimdi burada en büyük olan sayı hangisi? B. Bu yüzden B en büyük diyeceğiz. Ortanca olan sayı A.
En küçük olan sayı da C'dir. Sıralama tersten CAB şeklinde olacaktır. Bu da D şıkkında verilmiştir. Özür dilerim, konuşamadım. 18. sorudayız. X eksi y'yi x kök y artı y kök x'e bölmüş ve 1 bölü kök x olarak bulmuş şimdi. Şu paydadaki kısım var ya, bakın ben burayı kök x ile kök y'nin parantezini almak istiyorum. Dolayısıyla yukarısı x eksi y bölü alt tarafı şöyle yazıyorum bakın. Kök x y parantezinde. Şuradan bir tane kök x'i çaldım ve kök y'yi çaldım. Burada bir kök x kaldı. Artı şurada ne kaldı o zaman? Kök y mi kaldı? Bu da neye eşitmiş? 1 bölü kök x'e. Şimdi üst taraftaki ifadeye bakın. Kök x'in karesi eksi kök y'nin karesi değil mi burası? Değil mi? İki kare farkı uygulayalım o halde. Kök x artı kök y çarpı kök x eksi kök y. Şurayı düzgün yazalım. Kök y bölü alt tarafta ne vardı? Kök x çarpı kök y çarpı kök x artı kök y ifadesi kaldı. Bu da neye eşitmiş? 1 bölü kök x'e. Şimdi aynı olanları eleyelim. Bakın şu kök x artı kök y ile şuradaki kök x artı kök y eşit. Karşı tarafta bir tane 1 bölü kök x var. Burada da bir tane var. Bunlar da gitti. Dolayısıyla elimizde sadece ne kaldı? Şu kök x eksi kök y ile şuradaki kök y kaldı. Bu da neye eşitmiş? Burası arkadaşlar 1'e eşittir deriz. Şimdi gelin bir içler dışlar çarpımı yapalım o halde. Ya da içler dışları boş verin. Daha güzel bir şey aklıma geldi. Kök x eksi kök y bölü kök y. Yani içler dışlar da yapamazmış zaten. 1 var karşıda. Her neyse. Şurası ne olur bakın. Bunu şu şekilde ayırabilir miyiz? Parçalayalım bunu. Kök x bölü kök y. Kök y'yi kök y'yi böl 1 eşittir 1. Eksi 1'i karşıya at. Kök x bölü kök y'nin ne olduğunu bulduk. 2. Her iki tarafın karesini al. X bölü y eşittir 4 gelecektir. Doğru cevap da nerede? A seçeneğindedir diyebiliriz. 19. soru 2017 LYS'de çıkmış bir soru. Şimdi kök 48 artı kök 75'i bakın şöyle yazalım. Bu 16 ile 3'ün çarpımı olduğu için 4 kök 3 artı bu da 25 ile 5'in çarpımı, 25 ile 3'ün çarpımı olduğu için 5 kök 3 yazdım. Alt tarafta ne var? Kök 108. Kök 108 36 ile 3'ün çarpımı olduğu için 6 kök 3 eksi bu da 3 ile 9'un çarpımı olduğu için 3 kök 3 diyebiliriz. Üst tarafta ne kaldı? 9 kök 3 topladık. Alt taraf ne oldu? 3 kök 3 değil mi? Bunları da çıkardık. Kök 3'ler gitti. 9'u 3'e böl. Cevap nedir? 3'tür. Yani doğru cevap Ceyhan seçeneğinde verilmiştir. Ve son sorumuz. 1 bölü kök a eksi 2 bölü kök 9a eşittir 1. Şu 9'u dışarı çıkarırsam burası 3 kök a olur. Burada tek eksik neymiş? 3.
Üst tarafla çarp bakalım bunu. 3 eksi 2 bölü. Burası ne oldu? 3 kök A eşittir 1'miş. Şimdi 3'ten 2'yi çıkardığımızda 1 kalacak zaten. 1 bölü 3 kök A eşittir 1'miş. Yani 3 kök A neymiş arkadaşlar? 1'miş. O halde kök A nedir? 1 bölü 3. Al her iki tarafın karesini. A sayısı ne gelir? 1 bölü 9 gelir diyebiliriz. Evet. Son sorumuzu da çözdük. Umarım yardımcı olmuşumdur. PDF dosyası açıklama kısmında mevcuttur arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmayı ve beni arkadaşlarınıza önermeyi unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.